I welcome you all to, and also thank to our ambassador hosting us in, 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 in this presidency. Um, so Turkey is one of the nineteen countries. I mean, when the Eureka has been founded in nineteen eighty-five, and since then
uh, is elected uh, to the chairship of Eureka in the next uh, six months from, no, one year, one year, I'm confused.
One year.
Mandal, President of TÜBİTAK. It's a privilege for me as Director General of the Eureka Secretariat to share this room with you this evening.
Door, but Eureka is open-minded and it gives the opportunity to uh, all uh, countries in Europe, but also beyond.
Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren tüm gün boyunca devam eden e, bir Brüksel ziyaretimiz vardı. Hep Brüksel ziyareti, Brüksel'e geldiğimiz zaman bir amaç için geliyoruz ama gelmişken de yeni işbirlikleri geliştirmek için de fırsatlar oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün esasında buraya geliş amacımız e, Türkiye'nin üçüncü kez Eureka'nın, yani Avrupa'daki önemli ve özellikle sanayi kuruluşlarının Ar-Ge ve teknoloji tabanlı işbirliklerini geliştirmek üzere kurulan, bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan bir yapı. Ee, onun dönem başkanlığının Türkiye'ye e, devrolacağı bir e, Sayın Büyükelçimiz, daimi temsilcimizin e, vereceği bir resepsiyon için buradayız. Ama geldiğimiz e, aşamada sabahleyin öncelikle bu da yine bu kez üniversite üniversite akademisyenlerin birlikte iş yaptıkları ve Türkiye'nin ilk üçte yer aldığı COST diye, yani Avrupa'nın bilim ve teknolojideki işbirliği organizasyonlarıyla bir araya geldik. E, onlarla, e, başkanıyla e, bir araya geldik ve e, mevcut durumumuzu bir değerlendirdik ve gelecek için neleri birlikte yapabileceğimizi görüştük. Takibinde e, komisyonda e, iki önemli görüşme yaptık. Yani e, komisyonun yine araştırma ve e, inovasyon Genel Müdürlüğü başlığı altındaki Genel Müdür Yardımcısıyla ve ilgili direktörüyle. Orada da Türkiye'nin mevcut durumunu değerlendirdik ki gerçekten Türkiye'nin özellikle iki bin on dokuz yılından itibaren Avrupa'da Ufuk Avrupa Programı kapsamında kendi programlarını Avrupa programlarıyla çok iyi bir şekilde ilişkilendirdiği için başarımızı artık biz kendimiz söylemiyoruz. Avrupa Komisyonu bunu açık bir şekilde, yani bu başarıyı biz görüyoruz, takdir ediyoruz ve başka ülkelerde örnek gösteriyoruz şeklinde. Biz de tabii ki bu evet güzel ama yetmez noktasında daha fazlasını yapmak için birlikte neler yapabiliriz diye. Hatırlarsanız Kasım ayında burada o dönemki Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın başkanlığında ve burada da yine ilgili komiser Maria Gabriel'in yine eş başkanlığında yüksek düzeyli İstişare topla, işbirliği toplantısı gerçekleşmişti. Onun devamını konuştuk. Yani Kasım ayında bu yıl tekrar ikincisi Türkiye'de gerçekleşti. Onun ayrıntılarını konuştuk. E, takibinde e, yine e, buradaki NATO'da e, daimi temsilcimizle görüşmemiz oldu. Yine NATO'da artık geçmişte evet güvenlik en önemli unsur ama bunun yanında güvenliğin tetikleyicisi noktasında artık teknoloji, teknoloji tabanlı işbirlikleri. O açıdan e, ne yapabiliriz NATO e, özelinde? NATO'da özellikle müttefik ülkeler noktasında teknolojiyi e, merkeze aldığımız işbirliklerini kendileriyle konuştuk. Şu anda e, işte biraz sonra başlayacak olan Eureka'nın e, dönem başkanlığının ülkemize geçmesiyle ilgili bir resepsiyondayız. Yoğun bir trafik içerisindeydik. Hepsine de ben memnuniyetle ifade ediyorum ki gerçekten ülkemizin artık geçmişte geldiğimiz zaman görünürlüğü daha e, sınırlıydı ama şu an gerçekten Türkiye'nin artık görünürlüğü özellikle bilim ve teknolojideki yapmış olduğu ve yapacaklarının potansiyeliyle birlikte e, hem ağırlanış yöntemimiz hem de işbirlikleri e, niyet beyanları bizi gerçekten memnun ediyor. Biz de bunu daha fazla fırsata dönüştürmeye çalışıyoruz. Eureka'ya baktığımız zaman biraz önce de ifade ettim. Yani Avrupa'nın özellikle sanayi sanayi boyutundaki, yani gelecekte sanayinin yenilik boyutunun, inovasyon boyutunun gelişimi için başlatılmış bir işbirliği platformu esasında. bin dokuz yüz seksen beş yılında Türkiye bunun kurucu ortağı. Bu çok önemli. on dokuz tane kurucu ortağı var. Şu an kırk yedi ülkeye çıkmış durumda. Biz daha önce esasında dönem başkanlığımızı yapmıştık. Ee, bu bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz dönemi e, ve yine iki bin on iki iki bin on üç döneminde. E, burada bir dönem başkanlığı önce şunu ifade etmek lazım. Böyle sırayla dönen bir şey değil. Yani siz aday oluyorsunuz ve Türkiye, memnuniyetle ifade ediyorum ki oy birliğiyle dönem başkanı seçildi. Yani dolayısıyla bu da yine ülkemizin e, bu anlamdaki bilinirliği ve görünürlüğü ve potansiyelleri anlamında oldukça kıymetli. Yani dolayısıyla içerisinde tüm Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere tüm Avrupa'nın yer aldığı ve bahsetmiş olduğum beş tane ülkenin yer aldığı kırk yedi tane ülkeden oluşan bir yapının oy birliğiyle işte bir Temmuz'da formal olarak başlayacak. iki bin yirmi üçte ki bizim için çok kıymetliydi bu. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde iki bin yirmi dört Haziran otuza kadar devam edecek. Bu dönem içerisinde tabii bizim dört tane önceliğimiz olacak. Öncelikle birinci başlık tüm dünya için önemli olan ki bizim de bu yıl için önceliğe koyduğumuz yeşil ve e, dijital ikiz dönüşüm. Yani bu iklim değişikliğinin oluşturmuş olduğu etkileri nasıl e, birlikte üstesinden başarıyla gelebiliriz noktasında birinci önceliğimiz bu. İkinci öncelik e, Eureka'nın daha fazla genişleme potansiyeli ve özellikle orada bizim kendimizin e, Batı Balkanlarla olan e, dostluğu, yani Türkiye Cumhuriyetimiz olarak bu büyük bir fırsat alanı. Dolayısıyla Batı Balkanların e, bu sürece daha aktif dahil edilmesi ve yeni potansiyel ülkelerin, yani Türkiye'nin müttefik olduğu ülkelerde e, yine Eureka'nın potansiyel hedef e, alanına girmesi. Yani ikincisi genişleme noktasında. Üçüncüsü e, E, biraz daha e, eldeki Eureka'nın e, elindeki verileri daha kıymetlendirerek e, var olan bugüne kadarki projeleri daha kıymetlendirerek geleceğin sorunlarının ortasına, üstesinden gelebilmek için o veriyi kıymetlendirmek. Yani birazcık daha çok e, geçmişte yapılmış projeler var, işbirlikleri var ama bundan yeterince e, bize göre görünüm alanı, görünmesi ve e, katkı vermesi, arttırabilme, artırılabilme potansiyeli var. Ve dördüncüsü de e, yönetişim yapısının daha etkin ve verimli hale gelmesi ama bunlardan özellikle birincisi ve ikincisi çok daha stratejik boyutta e, ilgi alanında olan başlıklar. Ve bunlar bugün görüşüldü. E, Eureka'nın toplantıları burada devam ediyor, yarın da devam edecek. E, Türkiye'nin öncelikleri noktasında ve e, başlık olarak da biz şunu söyledik, yani tema olarak da e, geleceğin güçlüklerine e, e, işte e, e, köprü oluşturmak, bilim ve teknolojiyle birlikte köprü oluşturmak diye e, e, köprüler inşa etmek diye. Bu köprüden kastımız e, işte üniversite, sanayi ile sanayinin işbirliği, e, sanayi ile üniversitenin işbirliği ama Türkiye'nin coğrafi pozisyonundan dolayı bu köprü pozisyonunu aynı zamanda kültürler boyutunda. Bu da bizim için kritik ve bunu kabul ettirmiş yani kendilerini. Yani dolayısıyla bu köprünün bir boyutu da yani Türkiye biliyorsunuz işte Avrupa ile Asya'yı buluşturan bir köprü aynı zamanda. Dolayısıyla bunun dönem başkanlığımızın yani sıradan olmaması için gerçekten ülkemize yakışır bir şekilde ülkemizi temsil etmek için önemli bir çaba içinde olacağız. İyi bir ekibimiz var. Ee, Sanayi Teknoloji Bakanlığımız zaten e, bizim ilişkili olduğumuz e, yapımız. Ama sürecin tüm sekreteriyatı ve operasyonu e, TÜBİTAK tarafından gerçekleştirilecek. E, ve e, gelecek yıl Haziran ayında da İstanbul'da bütün bu dönem esnasında dört beş kez komiteler bir araya gelecek ama büyük bir inovasyon kongresi e, Haziran iki bin yirmi dörtte Türkiye'de gerçekleşecek. Bu da bütün dünyadaki bu alandaki yani bakanlar düzeyinde, işte bilim ve teknoloji bakanları düzeyindeki önemli bir etkinlik olacak.